Neyin? Cihat Eren benim oğlumdur. Allah rızası için. Gören kişi eden en yakın birimlere bildirsinler. Akşamleyin ben işe gidiyordum. Dedi, ben de bacısı gire gidecektiler. Demek çıkmış diye anasına demiş ben gideyim bir arkadaşıma gideyim. Gelirim sonra. Sonra 11'de ben 10.30'da ben aradım. Cevap vermedi. Arada 11.30'da kendisi aradı. Ağlıyordu. Ya oğlum nedir, neyin nesidir işte. Baba hakkını helal et dedim, etmiyorum. Baba hakkını helal et, bilmem ne et. Ya dedim gel neredeysen her ne olduysa olsun. İzmir'de çalışıyordu. Düşmüş o delaverecilerin eline bir miktar para borcu vardı. Verdim. Borçların çoğunu kapattım.
Abim Cihat Eren 43 yaşında. Dün gece saat 11.30 itibariyle kendisinden haber alamıyoruz. Saat görülme saati en son saat 8.30. Nevruz Park yanındaki Ziraat Bankası civarında. En son para çekme işlemi yapmış. O civarda gören taksici, minibüs şoförleri, esnaflar. Rica ediyoruz, gören, duyan varsa en yakın emniyet birimlerine haber versinler. 3 çocuk babası, 43 yaşında, perişan durumdayız. Kendisine ulaşamıyoruz. İntihar edeceğim diye babamı aramış 11.30 gibi. Gören duyan varsa bize haber versin. En sonda konuşma saatimiz gece saat 12. 12'den beridir de kendisinden hiçbir şekilde haber alamıyoruz. Telefonu kapalı, öldü mü kaldı mı bilmiyoruz. Gören duyan varsa en yakın emniyet birimlerine haber versin.